Savaşçı arketipi eril ve dişilin kutsal bir karışımı. Lütfen eril ve dişili tüm çakra sistemi boyunca kadın ve erkek olarak değil, alan, veren, akışın arasındaki denge olarak nitelendirin. E, Solar Plexus çakranın bu arketipindeki enerjiler de şunlar: güçlü bir benlik duygusuna sahip, e, ruhu, enerji, canlılık dolu, hedeflerini gerçekleştirme iradesi ve gücüne sahip. Aynı zamanda da fiziksel gücü var, enerjisi var, liderliği ve cesareti temsil ediyor. İskandinav aşk ve savaş tanrısı Freya var, işte çok kollu Hindu tanrıçası Durga var. Ee, bir sürü aklınıza gelebilecek bu arketipi yansıtacak semboller, mitolojik karakterler var. İsimleri, kültürleri ve ırkları farklı olabilir. Ama göreceksiniz ki hepsinin ortak özelliği yoğun bir iç güç ve benlik duygusunu taşıyabiliyor olmaları. Bu arketipin bize sunduğu enerji de bu. Cesurdular, güçlüydüler, amaçlarını sürdürmek için irade ve dayanıklılığa sahiptiler. Belki böyle bir duyguya, böyle bir enerjiye ihtiyaç duyduğunuzda o mitolojik karakterin ya da bunları taşıyacak savaşçı mitolojik karakterlerin hikayelerini okumak, mesela Arjuna'yı okumak gibi Hint mitolojisinden, Bhagavad Gita'dan bunları okumak faydalı olabilir. Shakespeare ne diyor? Kendin için doğru ol. Bu da bir cümle. Savaşçı da bize bunu hatırlatıyor. Kendin için doğru ol. Kendimiz için, kendi gerçek benliğimiz için kendimize karşı dürüst olmak ve iç, iç gücümüzle, kararlılığımızla hedeflerimize ulaşmayı araştırıyor olmak bu arketipin bizim hayatımıza katmayı arzu ettiği enerjilerden bir tanesi. Aynı zamanda bir savaşçı olduğumuzda kendi o işte bahsettiğimiz temellenmiş, akışkan gücümüze bağlantı hale geliyoruz. Böyle olduğu zaman da bu güç yıkıcı olmuyor. Bu güç hem kendimiz için hem de dünya için, evren için yapıcı bir hale gelmeye başlıyor. Genel olarak bütünün refahı için çalışmaya başlıyor bu güç aynı zamanda. Şimdi gelelim ritüellerimizi destekleyecek uçucu yağlara. Bir sonraki videoda buluşun benimle.